Değerli dostlarımız, Yerli ve Milli Projeler kanalımızdan herkese merhaba. Bugün yine bilgi dolu bir içerikle karşınızdayız. Madenler işletildiklerinde tükenen, yenilenmesi mümkün olmayan kaynaklardır. Ülkemizde bulunan madenlerin asıl sahibi de Türk ulusudur. Ne yazık ki günümüzde küresel güçler kanalıyla bazı değerli madenlerimizin işletilmesi yabancı sermayenin eline geçmiştir. Yabancıların ülkemizde sahip olduğu maden alanı yüz elli bin kilometre kareye ulaştı. Bir başka deyişle ülkenin yüzde on dokuzu yabancı kontrolünde. Anadolu'yu karış karış kazan yabancılar, altından kurşuna, mermerden kroma kadar ne bulursa götürüyor. Madenlerin işletilmesi kararında yapılacak kar ve zarar hesapları cidden önemlidir. Bugünün ve geleceğin dengesini göz önüne almak zorundayız. Geleceğe düşünmediğimizde yarınki nesillerin haklarını gasp etmiş oluruz. Bazı madenlerde devlet hakkı oranı yüzde yirmi beş artırıldı. Maden Kanunu kapsamında alüminyum, bakır, çinko, demir, krom ve kurşun madenlerini için belirlenen devlet hakkı oranları yüzde yirmi beş artırıldı. Türkiye'de muhakkak petrol var. Türk Petrol Arama Ortaklığı şimdiye kadar dört yüz otuz iki milyon varil petrol üretmiş. Shell, Mobil gibi yabancı şirketlerin üretimi de dört yüz milyon varil. Yani bu ülkeden sekiz yüz milyon varili aşkın petrol üretilmiş. Petrolü bulmak için aramak lazım. Sınırda yeni kuyuların da açılacağına değinen Bilgin, sınırda yürüttüğümüz yeni çalışmalar var. Bu çalışmaların önemli kısmı Şırnak ili içerisinde kalan Şehit Esma Çevik, Atak ve Kasrık kuyusu. Üç kuyumuz var. Bunlar yepyeni alanlar ve keşifle sonuçlanmış kuyulardır. Bu kuyular, Türkiye petrollerinin yeni üretim sahaları olacak. Yabancı şirketlerin Türkiye'de petrol buldukları ve rezerv tutmak için bu kuyuları kapattıkları sık sık söyleniyor. Atatürk'ün ekonomik bağımsızlığımızın temini için işletilmesi emrini verdiği Türkiye petrolleri ile devletin arasına giren Amerikan firmalarını kim durduracak? Amerika, yıllardır ucuza petrol satarak kendi petrolümüzü çıkarmamıza engel oldular.
Shell firmasında yirmi yıl genel müdürlük yapmış olan Anthony Robinson'ın dediği gibi bütün Amerikan petrol şirketleri bilir ki yapılan araştırmalar Türkiye'nin bir petrol denizi üzerinde olduğunu gösteriyor. bin dokuz yüz seksen yıllarında yabancılarla yapılan petrol anlaşmalarında beş bin metreye kadar inilmesi planlanmışken üç yüz metrede aramalar bırakılmış, petrol bulunan yerlerin de üzerine çimento dökülen kuyularda yapılan çalışmalarda petrol fışkırmaktadır. Ayrıca Türkiye'de petrol aramak için ayrılan bütçenin çok az olması da bu kaynakların ortaya çıkmasını istemeyen küresel güçlerin etkinliğinden kaynaklanmaktadır. Bakın daha altı ay önce Burdur Bucak'ta iki yıl çalışıldı ve petrol bulundu. Türk Petrol Arama Ortaklığı tüm sondaj aletlerini toplayarak petrolü çıkarmadan bölgeden ayrıldı. Neden? Mayınlı arazilerde Güneydoğu Anadolu şu anda günlük iki bin beş yüz varil Türk Petrol Arama Ortaklığı tarafından petrol çıkarılmaktadır. Bu miktar yakın zamanda çoğalacak deniyor. Göreceğiz bakalım. Kuyuları bile kapattılar. Türk Petrol Arama Ortaklığı, Şırnak'taki Cudi Dağı'nda petrol arama çalışmalarına iki bin dokuz Ağustos ayında başladı. Dağın bin dört yüz rakımlı kesiminde petrol sondaj platformu kuran T P A O, yoğun güvenlik önlemleri altında petrol arama çalışmalarını sürdürüyor. dört bin metrede petrol bulunması ümit ediliyor. Şu an bin üç yüz metre derinlikte çalışmalar sürüyor. Batman'ın Kozluk ilçesine bağlı Yarıkkaya köyü mevkiinde Amerikan firması petrol bulma çalışmalarını sürdürüyor, hatta işten çıkarıldıkları sebebiyle eylem yapan yüz köylüden otuz ikisi Batman cezaevine gönderildi. Neden? Türk Petrol Arama Ortaklığı, Diyarbakır'ın Silvan ilçesi Özlüce köyünde hem petrol hem de doğal gaz buldu. Özlüce bir sahasında dokuz yüz elli metrede petrol çıktı. Kuyudan günde elli varil petrol üretimi gerçekleştiriliyor. iki bin yedi yılında Diyarbakır-Lice-Batman üçgeninde çok zengin petrol yatakları Türk Petrol Arama Ortaklığı tarafından bulundu. Sadece bulunmakla kaldı. üç yıldır izliyorum, ülkem adına hiçbir gelişme yok. Türkiye'nin petrol denizinde yüzdüğünü Türk'ten başka herkes biliyor. Neden? Eski emekli paşalarımızdan Cumhur Asparuk, meclisin açılışı münasebetiyle verilen davette gazetecilere bırakın Afganistan'ı, Türkiye'ye bakalım. Size altı bin metre derinlerde dünyanın en zengin petrol yataklarına sahibiz desem inanır mısınız şeklinde konuştu. İşin aslı şu, Paşa'ya Hindistan'da bulunan bir uzay üssünde yüksek rütbeli bir Amerikalı subay, biz uyduyla araştırma yaptık. Türkiye'de çok zengin petrol yatakları var fakat beş altı bin metre derinde diyor. Ülkemizde çıkan petrol ihtiyacımızın onda birini dahi karşılamıyor. O dönemde maalesef petrol çalışmaları değerlendirilemedi. Bugün Başkan Erdoğan vizyonuyla üretim artıyor. İnşallah iki bin yirmi ikide Türkiye kendi petrol üretiminde rekor kıracak.
Bu konuda Mustafa Kemal Atatürk'ün emri var. Ekonomik bağımsızlığımızın temini için süratle petrolümüzü bulup işletmemizi emrediyor. Onun zamanında bu işe dört elle sarılınıyor. bin dokuz yüz otuz dört yılında Trakya'da Mürefte'de doğalgaz bulunuyor. O gün açılan kuyulardan çevredeki fabrikalar bugün bile faydalanıyor. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Petrol Arama ve İşletme İdaresi kuruluyor. bin dokuz yüz otuz beş yılında Maden Tetkik ve Arama Enstitüsü kuruluyor. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Türkiye kendi ürettiği uçağı Belçika'ya sattı. İkinci Dünya Savaşı'nda dünya Türkiye'nin ürettiği gaz maskelerini kullandı. Atatürk döneminde başlayan büyüme hızı onun ölümünden günümüze kadar devam etmiş olsaydı dünyanın en büyük ekonomisine sahip ülkelerden biri olurduk. Peşkeş çekilmediğini söyleyin. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı dört Mart iki bin dokuz tarihinde Karadeniz'de on milyar varil petrol ve yıllık bir buçuk trilyon metreküplük üretilebilir doğalgaz olduğunu açıkladı. A B D'li ExxonMobil firması ile anlaşma imzaladı. Karadeniz'de petrol ve doğalgaz olduğu resmen kanıtlandı. Türk Petrol Arama Ortaklığı ayrıca A B D'li Chevron firmasıyla da petrol arama için görüşmelerin devam ettiğini bildirdi. Zonguldak civarında da petrol aramaları başlayacak. Bakarsınız yeni müjdeler de gelir. Başkan Erdoğan vizyonuyla Türkiye'de petrol üretimi artıyor. Yeni üretim hedefleri çoktan kondu bile. Batman bölgesinde bu yıl günlük üretiminin kırk iki bin varile ulaştığını kaydeden Melih Han Bilgin, Batman'da tabii Türkiye tarihin rekorları kırılıyor. Günlük kırk iki bin varil üretimi yapıldığını söylüyorum. Batman'da yeni yılda yeni hedeflerimiz var. Günlük elli bin varil ham petrol planlıyoruz. Günlük üretimde iki bin yirmi iki yılında günde tek başına Batman bölgesinin elli bin varil üretilmesinin yanı sıra diğer bölgelerimizle beraber toplam günlük üretimimizi altmış beş bin varile çıkararak Cumhuriyet tarihinin rekorlarını önümüzdeki yıl kırmayı hedefliyoruz. İnşallah aramalarda göstereceğimiz başarılarla halkımıza da bu müjdeleri veririz diye konuştu. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu yeni enerji projesi bize nasıl katkılar sağlayabilir? Görüşlerinizi videomuzun altına yazın. Bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Daha fazla içeriklerimize ilk siz ulaşmak istiyorsanız kanalımıza katılın. Bu zorlu mücadelemizde bize destek olmak için videomuzu beğenip fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun inşallah. Selam ve dua ile. Hoşça kalın.